İçeride müşteriye bakarken ani bir fren sesi duyduk. Fren sesiyle çarpışma arasındaki ses farkı aşağı yukarı 15 saniyeden fazlaydı. Artık nasıl bir süratle geliyorsa tabii bu kamera kayıtlarında var. Ancak şans eseri polislerin burada olması büyük bir mucizeydi. Yaralılar için ambulansa erken gelmesini sağladılar. Ancak iki bayan ve çocuk vardı kaza mağdurlarından birisi de çocuktu. O çocuğu hayatta tutan belki de o pusetti, o bebek arabasıydı. Eğer bebek arabası olmamış olsa belki çocuk şu an hayatta bile olmayabilirdi. Kaza anında ben fren sesiyle dışarı çıktığımda çarpışmayı birebir gördüm. Gördüm, ilk izlenim şuydu. İlk çarpmada kadının yükselerek aşağı yukarı 10 metre uzaklaşmasıydı. 10 metreye kadar uzaklaşmasıydı. Yani çok üzücü bir olaydı. Yani sağ taraftan hasar alan kadın şu an ayağının kalıcı olarak sakat olduğunu biliyoruz. Çünkü inanılmaz kötü bir durumdaydı ayağı. Zaten görür görmez içimiz geçti. O kadının o yaralı halini gördüğümüz, ayağını gördüğümüzde çok kötü duruma geldik. Bebeğin ve diğer hamile ablamızın durumu da gayet iyiymiş. Yani tekrar söylüyorum, yetkililerden rica ediyoruz. Yani cinayet sadece bıçakla, silahla olmuyor. Cinayet böyle insanların trafiğe çıkmasıyla da oluyor.